Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutumda ne var oynuyoruz. Evet. Kutumda ne var oynuyoruz. Bunu çok çoğu YouTube yap, YouTuber yaptı. Ben de bir kere denemek istedim. Bakalım nasıl, çok bilebilecek miyim? Çok az mı bileceğim, çok mu bileceğim? Nasıl gidecek bilmiyorum. Ama bu videoda eğleneceğinizi düşünüyorum. Hadi, hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk şeyimiz geldi. Ürünümüz geldi. Bakalım ilk ürünümüzü tahmin etmeye çalışalım. İnşallah canlı bir şey değildir. Evet. Burada bir tane sapı var arkadaşlar. Tutulan bir şey. Ve toplama var. Çekiç mi bu? Değil, çekiç değil. Ara boşlukları var. Arkadaşlar iki tane hakkımız var. Ben bunun bir tane hakkını çekiç olarak kullanmak istiyorum. Değilmiş çekiç arkadaşlar. Bakalım neye benziyor. Aha arkadaşlar şey yapıyor. Çırpıcı. Bakalım. Evet, çırpıcı. Doğru bilmiş. İlk ürünümüz doğru. Şimdi. Evet arkadaşlar, ikinci ürünümüz gelmiş olması lazım. Bakalım. Bir şey yok. Ah, burada. O arkadaşlar yumuşak bir şey. Burnu var. Ayakları var. Ayaklarıdır herhalde bunlar. Bunlar da kollar herhalde. İki tane boncuk var. Burun. Bu burnu. Bu da gözleri olması lazım. Kulakları var. İşte iki tahminde bulunduğu için tek tahmin hakkımız var. Başka bakalım. Bu ayı diyorum. Bakalım. Ne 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 yanlış. Yanlış. Arkadaşlar bilemedik. Evet, şimdi sıradaki ürün gelsin. Evet arkadaşlar, sıradaki ürünümüz geldi. Şimdi bakalım bakalım sıradaki ürüne. Aha, kalın bir şey. Aklıma çok kötü şeyler geliyor. Kalın. Yuvarlak bir şey. Sopa mı? Kötü dediğim buydu. Sopa olabilir kötü.
Üstüne bakalım azıcık. Dönüyor burası. Evet, dönüyor. Aa. Ne olabilir ki bu? Elime parça parça bir şeyler geliyor. Ne olabilir ki? Bir tane delik var. O ne deliği, onu anlamaya çalışıyorum. Kumbara mı arkadaşlar? Kumbara diyor. Aa, benim tuzlukmuş ya. Ben diyorum. Evet, elim full tuz olmuş. Şimdi sıradaki ürünümüz gelsin. Evet arkadaşlar, sıradaki ürünümüz geldi. Bu arada kutu büyük, yani kutu büyük, kamera yakın olduğu için ben gözlerimi kapattığım görünmeyebilir ama gerçi gözlerimi kapatıyorum arkadaşlar. Yani ne geliyor ne gidiyor bilmiyorum. Sıradaki ürünümüz gelmiştir. Gelmiş. Ha, bu ne olabilir? İçine geçiyor. Şurada bir tane halka var. Çıt çıtlı bir şey. Buldum. Kumbara. Şey, kumbara demiş. Telefon çantası. Aga be, bıçak kılıfımış. Evet arkadaşlar. Kutuyu kaldırıyorum. Yüz yüze gelelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyisinizdir inşallah. Dörtte bir yaptım. Kötü bir ilk sefer için çok kötü bir şey. Çok kötü arkadaşlar. İlk bu kanala giden ilk videoydu. İste, inşallah iyi izlenir. Like atıp abone olursunuz. Size güveniyorum arkadaşlar. Beni yükseltmeye çalış yükselteceğinizi biliyorum. O yüzden like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Böyle kutumda ne var içeriklerinin gelmesini istiyorsanız like, like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça